Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alp ve Ayça'dan yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzel çiftimizin en uyumlu görüntülerini, en uyumlu paylaşımlarını, aşk dolu, sevgi dolu en samimi karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.